Onların iki bin iki yılında dediklerini ben iki bin yirmi beş yılında vaat ediyorsam bu yirmi üç yılın hesabını kim verecek milletimize? Ben şimdi diyorum ki faizin, yolsuzluğun, yoksulluğun olmadığı bir ülke mümkündür. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle düşünüyorum. Bakın ben şimdi ne diyorsam Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle diyor. Ama aramızda bir fark var. Sen yirmi üç yıl önce de böyle diyordun. Bu fakirliğe itirazım var. Bu asgari ücrete itirazım var. Emekliye verdiğiniz bu paraya itirazım var. iki bin yirmi üçü tutturamadık ama iki bin elli üçe Allah kerim dediğiniz ne varsa bütün bunlar adına biz memleket ufkuna yeni bir bismillahla kuruluyoruz. Artık millet yoruldu. Artık millet siyasetçi dinlemekten yoruldu. Artık millet ekranlarda lüzumsuz münakaşalardan yoruldu. Artık bu siyasi şamatadan, artık bu siyasi lakırdıdan bu millet yoruldu. Artık millet siyasetçi görmek istemiyor. Açlık sınırı, sefalet sınırı falan diye bir takım utanç verici kriterlerle millete ücret belirlenmesin. AK Parti yapabilirse yapsın. Milletin derdine derman olabilirse olsun. Milletin sorunlarını çözebilirse çözsün. Çözemezse alacağız. Bu iktidarın, bu muhalefet olduğu müddetçe biz çok iktidarda kalırız. Rahatını, konforunu bozuyoruz. Bugüne kadar milletinden aldığı desteğe rağmen milletine sözlerini tutamamış olan iradeye bu söz. Sizin önümüzdeki dönem sandıktan çıkınca elinize geçecek hangi güç memleketin bugün yaşadıkları sorunlara son verecek? Biz devamlı bu C H P'yi yeniyoruz ya. Biz devamlı bu muhalefeti her seçimde sırtını yere getiriyoruz ya diyorlar. Halbuki iktidarın vazifesi muhalefeti yenmek değildi. İktidarın vazifesi fakirliği yenmekti, yoksulluğu yenmekti, yolsuzluğu yenmekti, adaletsizliği yenmekti. yirmi üç yıldır iktidarda bir kadro var. Kadro Türk siyasetinde Türk milletinin daha önce hiçbir partiye vermediği kadar, daha önce hiçbir parti genel başkanına açmadığı kadar büyük alan açarak büyük ümitlerle beklediği bir kadronun iktidarıdır. yirmi üç yıllık iktidar. Sayın Cumhurbaşkanı dahil AK Parti'nin bütün kurmay kadrosu iki bin iki yılında belki benim geldiğim bu meydanlarda, bu sokaklarda sizin huzurunuza çıkıp size sözler verdiler. Partilerinin ismini Adalet ve Kalkınma koyarak huzurunuza geldiler. Bunu yaparken size aslında şunu söylemiş oldular, şunu dediler. Bir ülke ancak adaletle kalkınır. iki bin ikide huzurunuza geldiğinizde, geldiklerinde size dediler ki biz bir parti kurduk. Bu partinin ismini Adalet ve Kalkınma koyduk. Çünkü biz biliyoruz ki dediler, bir ülke ancak adaletle kalkınabilir. Sonra milletin desteğine mazhar oldukları bu yirmi üç yılın başında, yani iki bin ikide adaleti gerçekleştirmeye, enflasyonu düşürmeye, işsizliği bitirmeye, fakirliği yenmeye, yolsuzluğu yoksulluğu engellemeye, yasaksız bir ülkeyi inşa etmeye, demokrasi yüksek bir memlekette nitelikli gıdaya erişebilmeye, eğitimin Eğitimin muhtevasıyla dünyaya rekabet edebilmesine, dünyanın en saygın üniversiteler arasına ilk elliye üç beş tane üniversite sokabilmeye, emeklinin, dar gelirlinin, asgari ücretlinin açlık sınırı falan gibi saçma sapan kriterlerle belirlenmesine son vermeye, Fırat'ın kenarındaki kurdun kuzunun hesabıyla Dicle kenarındaki bir kurdun kuzunun hesabının kendilerine sorulacağının hassasiyetiyle, kendi zenginliklerine değil, milleti zengin etme mesuliyetiyle bir yola koyuldular. yirmi üç sene önce. iki bin iki yılında. Onların iki bin iki yılında dediklerini ben iki bin yirmi beş yılında vaat ediyorsam bu yirmi üç yılın hesabını kim verecek milletimize? Ben şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dahil AK Parti'nin kurmay kadrosu bizim sözümüzü milletin itirazı gibi duysunlar lütfen. Ben şimdi diyorum ki iki bin ikide Sayın Cumhurbaşkanı'nın o zaman başbakanken söylediklerine birebir üstüne basa basa söylüyorum. iki bin yirmi beş efendim enflasyonun olmadığı bir ülke vaat ediyoruz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de. Ben şimdi iki bin yirmi beş yılında diyorum ki işsizliğin olmadığı bir ülke mümkündür. Bunu başaracağız diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle düşünüyorum. Ben şimdi diyorum ki faizin, yolsuzluğun, yoksulluğun olmadığı bir ülke mümkündür. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle düşünüyorum. Ben on iki bin beş yüz on üç bin dolar milli gelire üstüne Sayın Cumhurbaşkanı yirmi beş bin demiş iki bin yirmi üç için. Ben yirmi beş bin diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle diyorum. Ne dersek, bakın ben şimdi ne diyorsam Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben de öyle diyorum. Ama aramızda bir fark var. Sen yirmi üç yıl önce de böyle diyordun. Bu yirmi üç yılın sana güvenilmiş, arkanda sıra dağlar gibi durulmuş, ümit edilmiş, beklenmiş bu yirmi üç yılın kaybı adına benim siyasi olarak itirazım var. Bu fakirliğe itirazım var. Bu asgari ücrete itirazım var. Emekliye verdiğiniz bu paraya itirazım var. Bu kiralara itirazım var. Bu siftahsız esnafın mağduriyetine itirazım var. Bu köylerin boşalmışlığına, bu tarım hayvancılığın bitmişliğine, bu çiftçilerin alın terinin hakkının verilmemişliğine itirazım var. Bu kadar sene çalışmış da iki bin ikide asgari ücretin bir buçuk katı emekli maaşı alınırken şimdi asgari ücrete yetişemeyen emekli maaşlarına itirazım var. Çocuklarımızın mezun olduktan sonra iş bulamamışlar, bulamamışlığına itirazım var. Sanayicinin, iş adamlarımızın bu kadar yüksek faizde ekonomiyi döndürmeye, üretimini planlamalarına ve buna çalışırken sermayelerinin erimesine itirazım var. Bu kadar göçmene, bu kadar sığınmacı yüküne itirazım var. Bu kadar plansızlığa itirazımız var. Mülakat adaletsizliğine itirazımız var. Çocuklarımızın yeteneklerinin doğru keşfedilip yeteneklerine göre onlara iş planlayamayan maharetsizliğe itirazımız var. Biz bir itirazın arkasından bu bize verdiğiniz, mazeretlerinizle beyan ettiğiniz, iki bin yirmi üçü tutturamadık ama iki bin elli üçe Allah kerim dediğiniz ne varsa bütün bunlar adına biz memleket ufkuna yeni bir bismillahla kuruluyoruz. Bugün bu memlekette yaşadıklarımızın hiçbirisi dışarıdan değil. Bugün bu memlekette yaşadıklarımızın hiçbirisi baş edemeyeceğimiz bir kuvvetin bileğimizi bükmüşlüğünden değil. Bu gördüğünüz, yük diye gördüğünüz, yaşam zorluğu diye fark ettiğiniz, geçimsizlik diye karşınızda duran, çocuklarınızın endişesi diye Kalbinize dert ettiğiniz ne varsa hepsi siyasetin, siyasetçinin yerinde durmamasından kaynaklandı. Artık millet yoruldu. Artık millet siyasetçi dinlemekten yoruldu. Artık millet ekranlarda lüzumsuz münakaşalardan yoruldu. Artık millet iktidarın muhalefet karşısında hep haklı olduğunu söylemesinden, muhalefetin de bu kadar derde rağmen ümidine yetişememesinden yoruldu. Artık bu siyasi şamatadan, artık bu siyasi lakırdıdan bu millet yoruldu. Artık millet siyasetçi görmek istemiyor. Siyasetçinin çok görüldüğü, siyasetçilerin çok konuştuğu, siyasetçilerin milletin gündeminde çok olduğu memleketler iyi yönetilemeyen memleketler. Belki biz, Allah nusret eder, milletimiz teveccüh gösterirse, belki biz alana kadar çok konuşmak, aldıktan sonra susmak zorunda olduğunu bilenler olarak son kertede ikinci yüzyıl mesuliyetiyle memleketin bu anlamdaki son ümidiyiz. Şunun bilinmesini çok arzu ederim. Hayalini kurduğumuz memlekette milletimiz teveccüh gösterir de hizmetine talip olma imkanını bize verirse, talip olduğumuz hizmet iddiamızı kendi iradesiyle bize teslim ederse, sandıktan milletimiz anahtar partiye imkan verirse, benim hayalini kurduğum memlekette siyasetçiler görülmesin, siyasetçiler duyulmasın, siyasetçiler konuşmasın, siyasetçinin mahareti konuşsun. Bir ana siyasetçiyi televizyonda görmesin, bir ana siyasetçiyi buzdolabında görsün isterim. Bir ana siyasetçiyi sofrasında öğün olarak görsün isterim. Bir baba, bir baba siyasetçiyi bağırırken, çağırırken, nutuk atarken görmesin. Bir baba siyasetçiyi cebinde harçlık olarak görsün. Bir iş adamı siyasetçiyi banka cüzdanında görsün. Bir esnaf siyasetçiyi siftah olarak görsün. Dar gelirli falan diye bir tasnifin içinde milletimiz artık tarif edilmesin. Açlık sınırı, sefalet sınırı falan diye bir takım utanç verici kriterlerle millete ücret belirlenmesin. Bir memleket hayalimiz var. Hayalini kurduğumuz memlekette tek derdimiz, tek derdimiz ölümden olsun isterim. Siyasetçilerin çok konuşup bol bol nutuklar atıp fakirliğine yetişemediği bu berbat iklime son verilsin isterim. O yüzden siyaseti bir kavgaya, siyasi bir münakaşaya, bir parti münasebetsizliğine kurmuyoruz. Particilik münasebetsizliğine. Biz partimizi seksen beş milyon üyesi olan bir mesuliyete kuruyoruz. Bizim partimizin seksen beş milyon üyesi var. Alevisi, Sünnisi, Türkmeni, Kürdü, Lazı, Çerkesi, dindarı, layığı, neyi varsa bu Türk milletini ay yıldızlı al bayrağın altında huzurla yaşayacağım diyen herkesi birinci sınıf vatandaş gibi yaşatabileceğimiz bir iddiaya koşuyoruz. Biz cepheleşmekten yorulduk. Tapulu seçmen döneminden yorulduk. Benim seçmenim bendedir, itiraz eden de devlete isyan ediyordur taassubundan yorulduk. İnancı tartmaktan, milleti milliyetçiliği tartmaktan, değerler etrafında kavgadan yorulduk. Bu memleketin değerlerinin Tamamını kendi zenginliğimiz sayan bir hassasiyetle istikbale yürüyoruz. Allah izin verirse biz önümüzdeki dönemin namzetiyiz. AK Parti yapabilirse yapsın. Milletin derdine derman olabilirse olsun. Milletin sorunlarını çözebilirse çözsün. Çözemezse alacağız. AK Parti'deki arkadaşlar zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanı da dile getiriyor biliyorsunuz. Siyasetteki tembelliğin sebebi muhalefetin iktidarı siyasi olarak marke edememesidir, sıkıştıramaması. Zaman zaman da Sayın Cumhurbaşkanı ana muhalefeti kastederek diyor ki bunların varlığına şükür, bunlar olmasa biz iktidarda kalamayız. Muhalefetle, muhalefetle münasebetinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi hissesine düşmüş böyle bir konfor var. Ana muhalefetin başında bu kadar derdi olan bir memleketin, ana muhalefetin başında olan iradenin eline bir kırmızı kart düşünce, sadece bir kırmızı kart, iktidar cenahından şöyle sesler yükseldi. Ya biz de şaşkınız yani, bu kırmızı kart bizi de biraz dumura uğrattı. Bizim elimizde millet var. Kırmızı kart yok. Bizim elimizde zenginlik vaat edip de zenginlikle buluşturamadığınız millet var. Bizim elimizde kırmızı kart yok. Dicle'nin kenarında bir koyun bir kuzu hesabıyla iktidara gelmişsiniz. Bizim elimizde, mesuliyetimizde, burada kuzuya kurban olun. Dicle'nin üstünde, kenarında çocuklarımızın üstüne taş konulmuş, çocuklarımız katledilmiş, onun mesuliyeti var bizim elimizde. Bizim elimizde yolun başında gelirken söylediğiniz, kendilerinden önceki dönemi kastederek bu iktidar size bir simidi bir çayı çok görüyor diye kalbine, ümidine kurulduğunuz halde yetişemediğiniz milletin hayalleri var bizim elimizde. Bizim elimizde sadece kırmızı kart yok. İyi dinlesinler bizi. Bu iktidarın, bu muhalefet olduğu müddetçe birçok iktidarda kalırız. Rahatını, konforunu bozuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, diyor ya şu yalan dünyada dişime göre bir muhalefet bulamadım. Biz dişimize göre bir iktidar bulduk evvelallah. Benim bu şimdi, şimdi söylediğim sözler Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı. yirmi iki yıl önce milletinize vaat etmiş olduğunuz zenginliği, hukuku, huzuru, bolluğu, bereketi buldurmuş olsaydınız biz bugün bu partiyi kurmak zorunda kalmayacak. Siz sözünüzü tutmuş olsaydınız, siz milletinize vaat ettiğiniz ülkeyi inşa etmiş olsaydınız biz bugün burada toplanıp bir partinin kuruluşunu değil, burada toplanıp belki size dua ediyor olacak. Başaramadınız. Şimdi bundan sonra muhalefet benden daha kötü diyerek iktidarı bir daha millet huzuruna çıkıp isteme iddianızı sizin elinizden almak için söylüyorum. Bu sözüm AK Parti'nin kurucu iradesiyle bugüne kadar milletinden aldığı desteğe rağmen milletine sözlerini tutamamış olan iradeye bu söz. Sizin önümüzdeki dönem sandıktan çıkınca elinize geçecek hangi güç memleketin bugün yaşadıkları sorunlara son verecek? Sizin neyiniz eksik? İktidarın sandıktan çıkaracağı hiçbir güce ihtiyacı yoktur. Aklınız varsa gücünüz vardır. Program yapma kabiliyetiniz varsa memleketi düze çıkarmak için zamanınız vardır. Bu fakirliğe son bulmak, son vermek, çocuklarımızın hayallerine yetişmek, ülkeyi yaşanabilir hale getirmek, enflasyonu indirmek, faizi indirmek, yaşam standartlarımızı, satın alma gücümüzü yükseltmek için elinizde her türlü gücünüz, Vardır. Sizin sandığa ihtiyacınız yok. Sizin akla ihtiyacınız var. Sizin plan yapma kabiliyetine ihtiyacınız var. Sizin merhamete ihtiyacınız var. Sizin nezakete ihtiyacınız var. Sizin mesuliyete ihtiyacınız var. Sizin milletinizi duymaya, sizin milletinizi görmeye ihtiyacınız var. Sizin çocuklarımızın feryadını anlamaya ihtiyacınız var. Sizin annelerimizin, babalarımızın kaygılarını idrak edebilmeye ihtiyacınız var. Sizin üniversitelerin hali pürmelalini görebilecek kadar izana ihtiyacınız var. Sizin bu köylerde, yaylalarda, meralarda, tarlalarda ne olduğunu anlamaya ihtiyacınız var. Bunlar sandıktan çıkmaz. Bunlar sandıktan çıkmaz. Bir daha seçim olsa, bir daha seçim olsa, diyelim ki o seçimde de muhalefeti yenmiş olsanız ne geçecek milletin eline? Uzunca zamandır iktidar, duysun sesimi, sözümü, uzunca zamandır iktidar şöyle konuşuyor. Madem biz yapamıyoruz, bu muhalefeti niçin yeniyoruz? İktidarın hissesine, AK Parti'nin hissesine muhalefeti yeniyoruz duygusundan tembellik düşmüş. Diyorlar ki biz devamlı, Kemal Bey ayrıldı şimdi, biz devamlı Kemal Bey'i yeniyoruz ya. Biz devamlı bu C H P'yi yeniyoruz ya. Biz devamlı bu muhalefeti her seçimde sırtını yere getiriyoruz ya diyorlar. Halbuki iktidarın vazifesi muhalefeti yenmek değildi. İktidarın vazifesi fakirliği yenmekti, yoksulluğu yenmekti, yolsuzluğu yenmekti, adaletsizliği yenmekti. Bir seçim iktidarı muhalefeti yenerken görmüşüz, hala enflasyon yüksek. Öbür seçim muhalefeti bir daha yenmiş, hala işsizlik var. Öbür seçim muhalefeti komple yenmiş, hala çocuklarımızın hayallerine yetişilememiş. Her seçim muhalefet yenilmiş, memleketin sorunları yenilememiş. Her seçim muhalefet seçimde sandığa gömülmüş, memleketin sorunları gömülememiş. Dolayısıyla iktidarın vazifesi muhalefeti yenmek değildir efendim. İktidarın vazifesi fakirliği yenmek, fukaralığı yenmektir, enflasyonu yenmektir, adaletsizliği yenmektir, merhametsizliği yenmektir, üretimdeki problemleri yenmektir. İktidarda olanların bugün tembelliğine sebep olan şey, muhalefetin bu kadar soruna rağmen iktidarı değiştirmek gücünü eline alamaması. Anahtar Parti bu Türk siyasetinin içine sıkıştığı bu tembellik hattını rekabete açıyor. Şimdi biz iktidara bütün kalbimizle şöyle sesleniyoruz milletimiz adına. Çözebilirseniz memleketinizin dertlerini kalabilirsiniz. Çözemezseniz alacağız. Enflasyonu düşürün kalın. Düşüremezseniz alacağız. Çocuklarımızın aşına işine kavuşun. Yetişemezseniz alacağız. Analarımızın çocuklarına ne yedireceğini düşündükleri bu mahcubiyete kavuşun. Kavuşursanız kalırsınız. Kavuşamazsanız alacağız. Esnafımızın gününü güne eklerken, siftahına kirasını düşünürken, yarın ne olacağız endişesini bir başka güne ekleyerek gününü geçirirken kaygıyla esnafın derdine derman olursanız kalırsınız. Yoksa alacağız. Artık dişinize göre bir muhalefet var. Artık dişlerinizi kontrol ettirmenizi tavsiye ederiz. Bu büyük ülke. Eğer bugün yaşadıklarınızın on katını bulamayacak bir ülke olsaydı biz bu partiyi kurmaz. Bu ülke seksen beş milyon, sekiz yüz elli milyona bakamayacak bir ülke olsaydı biz bu iddiada bulunamazdık.
Ülkemiz bu kadar kaynaklar israf edildiği halde, bu kadar plansız programsız yatırımlarla emeği doğru değerlendirilemediği halde hala yıkılmamış, hala batmamışsa, altı yüz milyar dolar faiz ödemiş hala ayaktaysa, bu kadar kaynakları doğru değerlendirilemediği için yüksek enflasyona, faize bir millet ezdirilmiş de hala millet yeni bir partiyle iktidara, yeni bir partiyle istikbale hazırlanıp toplanıyorsa umut var. Şunu göstereceğiz. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti'deki arkadaşlarımız, hükümet ne diyorsanız, bize diyorlarsa ki bu kadar olur, ne kadar olduğumuzu göstereceğiz. Eğer bize diyorlarsa ki bundan daha iyisi olmaz, ne kadar iyisi olacağını göstereceğiz. Size, size ve milletimize söz. Size, sizin şahsınızda milletimize söz. Hissesine, hissesine zengin olma hevesi düşmemiş üç beş bin tane siyasetçi. İşini görmeye mesuliyeti olduğu halde kalbini paraya, makama, mevkiye kaptırmamış üç beş bin tane idealist adam bu memleketin ambarlarını, hazinesini doldurur. Ülkeniz o kadar zengin olur ki dersiniz ki bu kadar bolluk içinde bir memleketi nasıl bu hale getirdi? Ben arkadaşlarımla memleketin israf edilmiş kaynaklarını toplayacağım. Dört işlem. Sözü bitiriyorum. İsraf edilmiş de israf edilmeseydi hissemize zenginlik olarak düşmüş bütün o maliyeti toplayacağım. Sonra milletimize diyeceğim ki bu kadar bu kadar paramız vardı, doğru yönetilemediği için heder oldu. Siz hissenize düşeni bölün. Dört işlem yapacağız. Bak dört işlem yapıyoruz. Ben toplayacağım. Milletimiz bölecek. Sonra milletimiz fakirliğine sebep olan bu maharetsizliği muhalefetten, muhalefetten eksiltecek, iktidarı çarpacak. Yani toplayacağız, böleceğiz, eksilteceğiz, çarpacağız. Dört işlemle memleketimizi alacağız. Memleketimizi şöyle alacağız. Devletin başına Yavuz'un gelip gelmemesi mühim değil. Devletin başına adalet gelecek. Devletin başına nezaket gelecek, mesuliyet gelecek, merhamet gelecek. Devletin başına plan yapma kabiliyeti gelecek. Devletin başına bilene soran, bilenin dediğini yapan, bilenlerle yürüyen ciddiyet gelecek. Devletin başına aklı, bilimi, ahlakı önceleyen ciddiyet gelecek. Devletin başına kim gelirse gelsin, devletin başına bu memleketin bir damla suyunu, bir karış toprağını israf etmeme mesuliyeti gelecek. Devletin başına milletini duyabilen, milletin çektiği dertleri görebilen, milletinin dertlerinde milletiyle eşitlenebilen bir siyasi zarafet gelecek. O gelince memlekete bolluk gelecek, bereket gelecek, huzur gelecek. O gelince yaşama sevincimiz gelecek. O gelince annelerin çocuklarımız ne olacak kaygısına son gelecek, nihayet gelecek. Allah nasip ederse yürüyüşümüz kavgaya değil, bolluğa. Allah nasip ederse siyasi irademiz siyasi parti münakaşasına değil, istikbale doğru adım atmaya. Allah nasip ederse Anahtar Parti'nin mesuliyeti parti kavgasına, parti bilek güreşine, parti rozeti, parti liderliği münakaşasına değil, Türk milletinin güçlü yarınlarına olacak. Hep beraber başlıyoruz. Allah milletimizin duasına, kendi rızasına kavuştursun. Önümüzdeki dönem sıkıştığımız bir dönem olduğu için, etrafımız ateş çemberine döndüğü için, sınırlarımıza terör devletleri kurulacak kadar Bizimle ilişkilerinde Türk milletinin, Türk devletinin aleyhine pusular kurulduğu için. Yunanistan'da üsler, on iki adalarda füze savunma sistemleri, Güney Kıbrıs'ta Türk milletinin, Türk devletinin aleyhine silahlar, mevziler. Suriye'de bir P K K devleti. İstikbalimize bileylenmiş bir pusuyla karşı karşıyayız. Güçlü devlete inanıyoruz. Devletimizi ayağa kaldırmak zorundayız. Düşmanlarımızın bol, düşmanlarımızın hesaplarının Türk milletinin istikbalini karartmaya çalıştığı bir hengamede güçlü devlete inanıyoruz. Güçlü devlet sizin bizim mesuliyetimiz. Güçlü devlet şudur efendim. Hazinesi dolu devlet. Parası değerli devlet. Pasaportu itibarlı devlet. İşsizliğin olmadığı devlet. Çocuklarının hayallerine kavuşacak imkanı bulabildiği devlet. Tarımın, hayvancılığın ayakta, ambarların dolu olduğu devlet. Nitelikli gıdayı yiyebildiğimiz, içilebilir suya erişebildiğimiz devlet. Hastalığın istisna, sağlığın, sıhhatin esas olduğu devlet. Emeklinin nasıl yaşayacağız, nasıl öleceğiz, biz ölürsek çocuklarımız ne olacak kaygısıyla değil, devletimiz var, devletimiz bizim yerimize evlatlarımıza ana baba olur diyebilecek kadar planlanmış, her işini düzgün yapabilmiş devlet. Güçlü devleti organize etmek zorundayız. Hamasetle, bağırmayla, milleti bölüp parçalamayla, millete parmak sallamayla siyaset yapılmayacağını bilen bir ciddiyetle önümüzdeki dönem Türk milletini sarıp sarmalamaya kuruluyoruz. Devleti toparlayacağız. Milleti toparlayacağız. Devleti, milleti güçlü bir istikballe, güçlü bir ekonomiyle, güçlü bir üretimle, nitelikli bir üretimle, iyi planlanmış bir eğitimle, dünyayla rekabet gücüyle buluşturacağız. Bilene soracağız. Her şeyi biliyorum siyasetine son vereceğiz. Siyasetin ve siyasetçinin bilenlere sorma mesuliyetinin olduğunu göstereceğiz. Siyasete bilmiyorum demeyi öğreteceğiz. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Anahtar Partimiz Türk milletine hayırlı olsun. Sincan'ımıza hayırlı olsun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.